Abi.
Efendim Aylin?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapayım kız? Annem gel hazırlan dedi. Elbiselerini giyin dedi. Ben de elbiselerimi giyindim.
Abi sen olayı yanlış anlamışsın.
Niye?
Kurban keseceksiniz. Kurbana bakmaya gitmiyorsun ya da kurbana kendini beğendirmeyeceksin.
Ama Aylin elbiselerimi giyin dedi. Ben de en güzel kurbana karşısına çıkacağım. En güzel kıyafetimi giyindim.
Ama şuna bir bak. Hüdaverdi'ye benziyorsun. Bir gözlüğün eksik.
Yo, gözlük de takacağım şimdi. Bak her şeyimi hazırlayacağım.
Gerçekten mi?
Evet. Annemin karşısına çıkacağım. En güzel kıyafetini giy gel dedi. Ben de kurbanın karşısına çıkacağım.
Ya en güzel kıyafetini giy gel demedi.
Hazırlandım. Keseceğim.
Bak en güzeli sen uydurmuşsun. Kıyafetini giy gel dedi.
Ya of. Dur şimdi bir gidelim bakalım anneme var mı?
Allah seni ne yapmasın.
Annem ne diyecek? Bıçakları bile dedi. Güzelce biledim.
E hadi bakalım.
Gidiyorum bakalım. İnşallah anneme. İsmail! Annemin yanına gidiyorum.
2 dakika. Neye bakacakmış neye? Neye bakacakmışım 2 dakika?
Çağır çağır çağır. Gel gel gel.
Ne oldu kız? Ne? <laughs> Biz kurbanla o etine uğraşıyoruz, sen nereye, böyle nereye gidiyorsun?
Bir yere gitmiyorum da sen demedin mi? Elbiselerini giyin gel dedin. Ben de elbiselerimi giyindim geldim.
Öyle elbise mi giyinir de gelir Emre? Şu ne Emre?
<laughs> Anne bu ne Allah. İsmail dedi bana.
Allah.
Bayra elbiselerini giyin gel dedi.
Hayır.
Elbiselerimi giyindim.
Oğlum el böyle mi giy dedim, gel. Gıdı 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 gel. Gel.
Anne beni mi keseceksin?
Gel götüreceğim seni, gel. Gel götüreceğim, vallahi götüreceğim.
Anne sen mi beni keseceksin ya?
Aa.
Hayırlı bayramlar kanka. O ne? Ya kanka dedi ki bana en güzel elbiseni giyin dedi.
Ama annem nerede?
Kurbanı keseceğiz dedi.
Bu para kimin?
En güzel elbisemi giyindim bile.
Sen mi attın onu oraya?
Emre yavrum millet sana güler, etme Emre delimiz.
10 kere bağırdım.
Bu ne lan?
Neredesin?
Ne var ne gülüyorsun?
Nazif abin orada Emre kaçtı diyor, bizi koydu diyor. Sen burada prova mı yapıyorsun?
Ben prova yapmıyorum.
Anne, üst
Ben hazırlayayım.
Gel, gel gidelim.
<laughs> Yok.
değiştiriyormuş.
Ben ellerini çek.
Gel gidelim yavrum.
Yok.
He, gel, gel, gel yavrum gel.
Arama.
Gel, gel. Gel kurban, gel.
Dur geliyorum.
Nasılmış gel.
Geliyorum geliyorum bir dakika.
Gel, gel, gel. Nasılmış ha?
Daha kravat düzeltiyor ya.
İsmail ne? Şundan ne arıyorsun İsmail?
Tipine bir bak, Allah belanı vermesin. Bu ne kardeşim ya?
Siz demediniz mi kardeşim?
Arkadaşım fermanını kapat önce, Allah belanı vermesin, nasıl bir kasapçısın.
Yok. O kanka kasap aceleye geldi. Bir yerlerini kesiyor ya.
Ha tamam. O zaman tamam.
Otururken açılıyor.
Buyur gel kardeş. Buyurun.
Gel çık kalen gel.
Ben yetim, ben öksüz,
Ama.
Vay senin gibi kasabı.
ben yetim.
Aman.
Kardeş beni kes o zaman.
Beni kes.
Aman nasıl Allah senin hayrını versin. Nasıl diyorsunuz la?
Güzel elbiselerimi, dur papyonumu giyip geleyim.
Gel gidelim.
Yok canım sen de.
Ama bir şey daha papyon ne? Lan o papyon değil mi?
Yok bu kravat.
Ha kravat.
Sen en güzel elbiseni giyin gel dedim, ben de en güzel elbisemi.
Yavrum kurbanla ne?
Pantolonun yarısı nerede hacı?
Kanka Dikiş makinesine yaparken burası yırtıktı.
Allah'ım ya.
Azıcık kaydı. Biz de dedik ki anneme böyle yap dedi.
Yarım pantolon tamam güzel.
Moda bak, gömlekler kısa, kolları kısa.
Aferin. Aferin.
Pek güzel olmuşsun. Naci eniştenin yanına gel sana ne oluyor? Gel hele bir. Vallahi. Adam.
Anne bak beni sinirlendirme. Sen bana demedin mi elbiseni giyin de gel, üstünü çıkart da gel demedin mi?
Lan ben bunların ki etine bundan böyle böyle etimi doğrayacağım. Bunu mu sallayacağım?
Ya sen bıçakları bile dedin, bak bıçağı da biliyorum. Her şeyi yaptım, hazırladım, kravatımı.
Biz de orada Emre bekliyor. Anam kurban oluyor.
Aha sana Emre işte en kralı. Al, tertemiz kravatlı
Sizin
Ama
mıravatlı.
karşınıza nasıl çıkarsam öyle çıkar. İnsan bak güzel giyineceksin, güzel çıkacaksın.
lan et doğru yok.
Siz normalde adet böyledir.
Başka zaman.
Siz
Senin elini mi kestin aşağıda?
Yok.
normal adet böyle. Siz yanlış yapıyorsunuz.
Ama anneme bak giyinişine, bir de sana bak.
Annem şalvarlı. Siz yanlış.
Ama et doğruyor.
Normalde malın karşısına, ineğin karşısına böyle geçeceksin.
Efendi bir şekilde tertemiz hiç korkutmayacağım.
Efendi bir şekilde tatlı dille çıkacaksın.
Son görevini yerine getiriyor.
<laughs> Lan biri görse seni oynatır lan. Bir acimle şey yanına var da Cengiz'in yanına gelene.
Ne var la bunda?
Enişte selamünaleyküm ben geldim diyene ne öğrenecekler seni?
Babamı çağır kanka. <laughs>
Gelmez. Adam etle mücadele ediyor.
Ama etmem kurban.
Mazlum. Olmamış mı? Kurbanın karşısına nasıl geçersen öyle olur.
O kadar tatlı olur diyorsun abi.
Efendi ya.
Evet o kadar tatlı olur. Et tatlı.
Barış sen iyiydin, sana ne oldu Barış?
Anne et öyle tatlı olurmuş. Kurbanlığın güzel giyinirsen et tatlı oluyormuş. Kendisi uzatıyormuş kafasına.
Ha tamam kurban olurum. Ben sana biraz sonra kafayı uzattıracağım sana. Bir göstereceğim sana hadi.
Hadi gidelim. Hadi karşıya gidelim.
O senin
Öpüyorum canlar. Abone olun, abone canlar. Seviyorum sizi. Bye. İyi bayramlar.
Bir git de seni ne yapacaklar gör.
E?
Benim Fatih'le satırı şey aldı, hakim
Git de sana ne yapacaklar gör.
Gidemiyorum.
aldı.
Hakim kılıç mı?
Utandın değil mi?
Hakim aldı.
Utandım.
Ya.
Evet.
Ne olur bir git abi.
Barış, et doğramaya şöyle şey yok mu
Gizliden ben çekerim orayı.
E?
lan tahta şey?
Orayı çekerim gizliden.
Kemiği kırmızı.
Ha şey diyor.
Güzel bir prova yapacağım.
Tamam birazdan.
Canlar siz abone olun, hadi gidelim.
Hadi biz gidelim.
Ne öyle lan gidelim.